Eşimle birlikte Kütahya merkezde şehir içinde seyir halindeyken başımıza kötü bir olay geldi. Bize saldırıda bulundular. Ee, sebebi de aslında yani bu derece büyütülecek e, bir durum değildi. E, orada bizim Erdoğan Atasoy Caddesi'ne girişimizde e, şahıs bize yol vermeyerek korna basarak önümüzden geçti. Arkasından eşim korna bastı. Eşim kullanıyordu aracı. E, ardından Yeşil ışık yanmasına rağmen Devlet Su İşleri'nin bulunduğu o kavşakta şahıs e, en başa geçti ve orada durdu, bekledi. Arkasından bir daha eşim kornaya bastı. Fakat şahıs yine devam etmedi yeşil ışık yanmasına rağmen. Kırmızı ışık yandıktan sonra şahıs devam etti. İstasyon caddesine doğru, işte çevre yolu istikametine devam etti. Ee, biz tabii kırmızı ışık yandığı için orada kaldık. Ee, orada biraz ileriye, bir elli yüz metre ileriye araçlarını park ederek iki erkek şahıs, baba oğul olduğunu öğrendik e, sonrasında. İkisi birlikte koşarak aracımıza gelip e, direkt hiçbir şey söylemeden kapıyı açıp küfürler edip bana saldırmaya başladılar. E, beni yumrukladılar. Eşim vardı yanımda. Eşim bağırmaya başladı. Ben bağırmaya başladım. Ne yapıyorsunuz falan gibi. E, tabii orada ben olayın şokuyla çok aslında ne olduğunu e, bilmiyorum. Bir motosikletli birisi gelip işte ayırmış ve biz oradan can havliyle zar zor kaçtık. Aracımızla birlikte İstasyon Caddesi'ne, çevre yolu istikametine kaçtık. Daha sonra çevre yolunda iki üç defa önümüze kırdılar. Aracımızı durdurmaya çalıştılar. Ee, biz yani o kavşakta olay bitti diye düşünüyorduk. Fakat çevre yolunda da e, olayı devam ettirdiler. Çevre yolundan yan yola ayrılan, bu Dumlupınar Mahallesi'ne doğru yan yola ayrılan girişte oranın dar olması nedeniyle orada aniden önümüze aracı kırarak önümüzü kestiler ve orada durdurdular tekrar. Tabii kapıları kilitledik biz tekrar e, darp edilmemek için. Ağzım yüzüm zaten kan içerisindeydi benim. Ondan sonra orada e, şahıs ve bütün ailesi, o bizi çok şaşırttı zaten. İşte e, kadın, bir genç bir kız vardı. E, işte bir babaları olduğunu öğrendik sonra. Hepsi yani dört kişi birden, babası, oğlu, kızı, hepsi dört kişi birden inip aracımıza saldırmaya başladılar. Aracımızı yumruklamaya, tekmelemeye başladılar. Aracımıza zarar verdiler. Ve oradan yine biz geri geri çıkarak kontrollü bir şekilde herhangi bir kazaya da sebebiyet verme, vermemek için, çünkü çok tehlikeli bir yer orası. Araçlar çok hızlı geliyor. Hemen çünkü arkası çevre yolu. Ve oradan biz zar zor yine kaçtık. E, tabiri caizse canımızı zor kurtardık. Sonrasında tabii e, polisi aradık. E, sağ olsun polis ekipleri geldiler, bizi e, bulunduğumuz yerden aldılar. E, hastaneye gittik, sağlık raporu aldık. E, ardından gerekli adli işlemler için e, karakola gidip ifade verdik. Bir sendikanın, itibarlı bir sendikanın, öyle söyleyeyim, ikinci şube başkanı olması bizi daha da çok şaşırttı. E, yani artık bu durum tamamıyla e, yargıya taşındı. E, dosyamız savcılığa iletildi. E, avukatımız e, konuyu takip ediyor. E, ben bu işin peşini hiçbir şekilde bırakmayacağım. Sonuna kadar gideceğim. Ben inanıyorum ki e, adalet yerini bulacaktır. Ben Türk adaletine, Türk hukukuna güveniyorum.